Eğitimin adı kapalı alanda ilerleme teknikleri. İçeride bir yaralımız var. Ee, görüntü yok. Sis bastı içeriği. Yani bir yangında dumanın bastığını düşünün. Görmeden nasıl ilerleyeceğinizin eğitimini yapacağız. İçeride bir yaralımız var. Onu bulup çıkaracağız. Sürekli yaralıdan ses isteyin. Ve iki arkadaş sürekli iletişim halinde olsun. Evet, hazır. Girin şimdi içeriye. Evet. İlerleme tekniğiyle düz değil, düz değil. Adım adım, adım adım, adım adım. Adım adım, çok güzel. Çok güzel. Ses iste.
Kimse var mı? Pardon. Kimse var mı? Kimse var mı?
Evet.
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Sese doğru ilerliyorsunuz. Sese doğru. Sürekli ses isteyin.
Kimse var mı?
Yaralıyı telkin edeceksiniz. Güvende olduğunu hissettiğinin. Onu kurtaracağınızı söyleyin.
Geldik.
Yaralıyı buldunuz mu? Tamam. Yaralıyı kontrol edin.
İyi misin?
Evet. Baş kısmı önde olacak. Baş kısmı. Ters çıkarmayın. Evet, dön. Çok güzel. Geçtiğin engelleri diğer arkadaşına söyle.
Sola dön.
Yavaş.
Evet. Senkronize olarak biriniz hızlı biriniz yavaş değil. Yavaş yavaş. Dönüşleri söyle.
Sağa dön.
Evet. Çok iyi. Tamam, yaralıyı olduğu yere yavaşça.